Arkadaşlar yine yorucu bir günden merhabalar. Şu an okuldan geldim. Biraz dinlendim, yemeğimi falan yedim ve birazdan derse başlayacağım. Hem defter geçireceğim hem bir sürü çözeceğim sorular var. Matematik, Türkçe, dil bilgisi hepsi ortaya karışık böyle. Zaten göreceksiniz neler yaptığımı. Bu okuldan sonraki bir nevi vlog diyebilirim. Biliyorsunuz bu program günden güne değişiyor. Bugün programda ne varsa onları göstermeye çalışacağım size. Lafı fazla uzatmadan hemen defter geçirmeyle başlayalım. Şimdi Türkçe defterin geçirme işim bitti. Eksiklerim vardı. Yani yeni bir defter almam gerekiyordu. Bunu aldım ve yazdıklarımızı geçirdim. Böyle. Kapağı çok hoşuma gitti. Sizce de çok güzel değil mi? Şuna bakın. Bugün okulda AYT BES coğrafyaya başlamıştım. Yaklaşık 8-9 test çözmüştüm. Şöyle göstereyim size. En azından içeriğini görün. Hani ona göre alıp almamanız size kalmış bir şeydir. ÖSYM ayarında testleri var. Zaten size testlerin seviyesini göstermek istiyorum. Evet, buraya kadar çözmüşüm. 9. teste kadar çözmüşüm. Şimdi ilk önce öğrenme testleri var. Sonra hemen ardından gelişme testleri var. Sonra ise hani aynı bilgi sarmalda olduğu gibi simülasyon testleri var. Biliyorsunuz ÖSYM'nin en çok sevdiği şeylerden bir tanesi de harita. Yani harita soruları çok çıkıyor ve bu kitapta bolca yer verilmiş. Hani en çok o dikkatimi çekti. Yani neredeyse her sayfasında bir harita, dünya haritası, Türkiye haritası sorularından var. Ve bu birinci bölümde değil ama sondaki bölümlerde özellikle sarmal denemeler koymuşlar. Hem diğer konuları unutmamızı engelliyor hem de AYT coğrafya soruları görmemizi sağlıyor. Burada ise deneme analizi var. Cidden çok akıcıydı. Şuradaki soruya dikkat edin. Bu arada bu yanlış soru. Bunu tespit ettim bugün. Çünkü buradaki resimlere bakılarak tropikal yağmur ormanı hani biyomu denmesi gerekene cevap Ceyhan almış. Ama yanlış yani. Bu Adana olacak. Hocaya da sormuştum hani hocam bunun cevap yanlış diye. Evet, hoca da bunu teyit etti. Biliyorsunuz ki artık hani kitaplar çok pahalı. Hal böyle olunca bir de okulların açılması etkisiyle internet alışverişi bayağı arttı. Ben de size bir tane indirim kodu vermek istiyorum. İşler'in kendi web sitesinden bu kodu kullanabilirsiniz. İşler biliyorsunuz hem güvenilir bir yayın evi hem de yaptığı indirimler olsun ve benim vereceğim bu kodla artı %5 indirim olsun. Daha uygun fiyata kitap almış olacaksınız. Ben buraya indirimi zaten görüyorsunuz şu anda. Bu benim kodumu yazarak artı %5 indirim kazanabilirsiniz. Bu da böyle bir duyuru olsun. Çünkü takipçilerim hani daha uygun fiyat almasını kim istemez ki? O yüzden ben de çok fazla hissettiğimden dolayı bu kodu mutlaka kullanın. Gelelim matematiğe. Biz bu hafta çarpanlara ayırmayı işliyorduk. Bu Çap'ın fasikülünden gittim. Önce hocamızın bu fasikülden hani ödev verdiği yerleri çözdüm. Sayfayı da bugün hemen konu işler işlemez hani teneffüslerde hallettim. Böyle sadece sanırım bu sayfa, evet. Böyle yani gerçekten Çap'ın fasikülleri iyi oluyor. Yani bir konuyu bayağı bir kavramınıza yardımcı oluyor. Özellikle hani mesela ara sınıfsınız 9-10'sanız yani kesinlikle alın. Hatta ya şu an TYT'ye bile hazırlanıyorsanız yani bir önceki videomda görmüşsünüzdür. Hani AYT matematik çap setini aldım. Genel olarak böyle matematikte bir konuyu fasiküllerden öğrenmek bana daha mantıklı geliyor. Şimdi ise ilk 3 testi çözmeye gidiyorum.
Gets kick.
Kalan DBX sorularımı yaptım. 150 soru ödevdi önümüzdeki haftaya. Yaklaşık bir 110 tanesi falan bitmişti. 40 tanesi kalmıştı. Bunları yaptım. Şöyle göstereyim. Yanlışları şöyle işaretliyorum. Ayrıca şunu çantamdan çıkartayım. VAF Türkçe sözcükte yapıdan ilerledim. Şöyle göstereyim. Bugün başlamıştım. Yaklaşık bir 20 sayfaya kadar gelmişim. Soruları gerçekten kaliteli VAF'ın. Tam öğrenme diyebiliriz. <laughs> Şunu da sıra arkadaşım çizmişti. Gerçekten bana fazla şey katıyor. Özellikle fasiküller dediğim gibi hani o matematikte olsun, hani çapın fasikülleri olsun, VAF'ın fasikülleri olsun bayağı şey katıyor. Yarın da burayı bitirmeyi düşünüyorum. Sonradan da hani bir sonraki Türkçe konuma geçeceğim. Gelelim paragrafa. Paragraf hani bazen çok aksattığım oluyor ama yeniden başladım. Bu kitabı bitirmesine yaklaşık bir 10 testim kaldı. Şöyle 10 testim kaldı sadece. Gerçekten soruları güzel. Hani böyle orta seviye bir kaynak diyebiliriz. Önümüzdeki haftaya da bu kitap biter inşallah.
2 hours later.
Şimdi gelelim artık son olarak bitirdiğim matematik dersine. Günü böyle kapatıyorum. Sayı ve kesir problemleriydi bugün çalıştığım. 5 test çözdüm.
Evet, buraya kadar. Bu arada şu kırmızı işaretlediklerim beğendiğim sorular. Genel olarak girdiğim denemelerde sürekli bu tür sorular karşılaştığım için hani kırmızı işaretledim. Ve bana bayağı bir hani katkı sağladıklarını düşündüklerimi işaretledim. Vay be, iyi çözdük.
Bir videonun da artık sonuna geldik. Bugün ayrı bir yorgunluk vardı. Zaten sesimden ve gözlerimden anlaşılıyordur. Okuldaki öğle yemeğinde yoğurt vardı. Yoğurttan sonra kahve içmeyi unuttum. Ve bu kahveyi eğer eve gelince içersem hani uyuyamıyorum. Sıkıntı da o. Hani gece saat 2'ye 3'e kadar oturduğum oluyor. O yüzden okulun içinde içtim içtim içemedim, uyuyamıyorum hiçbir şekilde. İçmeyi unuttuğumdan dolayı böyle sanki sarhoşmuşum gibi konuşuyorum ama çok yorgunum. Şimdi birazdan uyuyacağım. Umarım sizin de verimli geçmiştir gününüz. Ben bu uykulu halimde ne kadar verim alabildiysem aldım ki bence aldığımı düşünüyorum. Çünkü çok şey yaptım bugün, okulda olsun, evde olsun. Ve ayrıca size bir şey de söylemek istiyorum. Hani bazılarında uzun videolar çekemiyorum. Çünkü zaten kısıtlı bir zamanım var okuldan sonra. Uzun videolar çekince hem telefonun hafızası çabucak doluyor, hem de yani daha kısalara göre çok fazla izlenmiyor. Tabii ara sıra da atarım ama genelde hani böyle sohbet tarzında o günün hızlıca neler yaptığımı geçmek benim için daha kolaylık sağlıyor. Yarın 7:45 gibi kalkacağım. Sonra işte hazırlanacağım, okula gideceğim. Yine aynı döngü. Yine aynı maraton başlıyor. Ayrıca yeni eğitim öğretim yılımız hayırlı olsun hepimiz için. <laughs> Benim söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben uyumaya gider.